Sevgili izleyenlerim, evet, gençlik yürüyüşü, hayli uzun bir bayrağımız, hayli uzun bir bayrağımız çocuklarımızın elinde ne yapıyor? Şehir parkına doğru ilerliyor.
O yüzden amfi alanı merdivenlerden atlarken dikkatli olun, tamam mı?
Gençlerimiz.
Açılışımız birazdan başlayacak. Ee, amfinin dışına çıkmayalım lütfen.
Sevgili izleyenlerim, evet, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızın yüz beşinci yıl dönümünü bu sene kutlayacağız. Evet, bu gençlik yürüyüşü şehir parkındayız ve gençlik görüyoruz burada. Çoluk çocuğumuz pırıl pırıl şöyle şehir parkını doldurdular. Burada kimler var diye şey yaparsak, ilimizin valisi, emniyet müdürümüz, Gençlik Spor müdürümüz buradalar şu an. Şöyle gösteriler de var. Onları da bir şöyle izleyelim. Bir taraftan da ne yapalım? Çekimlerimizi yapalım. Gençlerin bu, bu mutlu günlerine ortak olalım, şahitlik yapalım.
Bayburt Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı on sekiz Mayıs Gençlik Haftası yürüyüşü etkinliğine hepiniz hoş geldiniz.
Konuşmasını yapmak üzere Sayın Valimiz Mustafa Eldivan'ı kürsüye arz ederim.
Evet, kıymetli İl Başkanımız, kıymetli Gençlik Spor İl Müdürümüz, İl Emniyet Müdürümüz, kıymetli gençler, sevgili öğrenciler, çok değerli Bayburtlu hemşehrilerim, ben de hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bayramınız kutlu olsun diyorum öncelikle. Evet, yarın on dokuz Mayıs Atatürk'ü anla, anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Bu vesileyle bu hafta itibariyle Gençlik Haftası kapsamında Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi bütün Bayburt genelinde de Gençlik Haftası kapsamında hem kültürel hem sanatsal hem de gençlik üzerine sportif aktivitelerimiz devam ediyor. Bugün de burada beraber yürüdük. Yine gün boyu etkinlikler devam edecek. Yarın da Allah nasip ederse on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı sentetik sahada hep beraber kutlayacağız. Eğer bir milletin gençleri zindeyse, dinamikse, vatanını milletini seviyorsa o memleketin geleceğinden şüphe etmemek gerekiyor. O açıdan biz sizlere çok güveniyoruz, sizlere inanıyoruz ve inanıyoruz ki yine bizlerin oturduğu makam koltuklarında veya branşlarda sizleri de göreceğiz inşallah. Hepinizi ben bu vesileyle geldiğiniz için, yürüdüğünüz için, bu haftaki etkinliklere katıldığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Şimdiden bayramınızı da kutluyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Bu hafta vesilesiyle emeği geçen, başta il müdürümüz olmak üzere bütün ekibine, hocalarımıza, hizmetlisine kadar bütün gençlik spor personelimize huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Birazdan geleneksel oyunlarımızı oynamak üzere yarışmalarımıza başlayacağız.
Bir, iki, üç, çek halatı. Perişan et rakibini, ellerin dert görmesin. Haydi bismillah. Rakibin seni yenmesin. İki, üç, çek halatı bakalım. Haydi bakalım, Trabzonspor mu güçlü? Fenerbahçe mi, Galatasaray mı? Trabzonspor taraftarları yendi. Şöyle bir alkış istiyoruz. Evet, son bitti. Kim güçlü? Ya hep sağ taraftakiler kazanıyor maşallah. Evet, bir, iki, üç, başla. Göster enerjini, göster gücünü. Hay maşallah, hay maşallah. Hadi bakalım, yenişemediler. Hadi bakalım, devam, devam. Devam. Hiç mi ekmek yemediniz be? Hiç mi ekmek yemediniz? Bitti, bitti, bitti. İki, üç, başla. Evet. O atalardan kalma bir çuval oyunu. Birinci, birinci, evet. Bir, iki. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, evet, evet. Küçük kızımız kazandı. Aferin. Alkış, hepinize alkış. Burada kaybeden. Çuvala girdim, zıpladım oynarken. Kahkaha attım gülerek, hop zıplayarak. Yarışı ben kazanacağım dedim ve kazandım. Alkış. Evet, çocuklarımıza büyük bir yarışı kazanacak. Evet, bir kızımız sonradan atak yaptı. Delikanlı güçlü. Soldan bir atak. Soldan bir atak ama yetmedi, kızımıza alkışlar. Evet, tüm çocuklar. İlk atışta vuracak gibi duruyor ve dediğim gibi oldu. Evet. Kaçın kaçın, siz vurmaya çalışın. Koşarak koşarak. Koşarak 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 git onları vurmaya çalış. Al bir daha at. Siz dizmeye çalışın. Siz taşları dizmeye çalışın. Taş.
Eğlenceler ne yapıyor? Devam ediyor.
Gençlik, gençlik, gençlik! Gençlik, gençlik, gençlik! Gençlik, gençlik, gençlik!